Şu an Hop on Hop otobüsü beklerken Votiv Kilisesi'nin önündeyiz. Arkamda gördüğünüz olduğunuz kilise. Votiv Kilisesi İmparator 1. Joseph'in kardeşi Ferdinand Maximilian tarafından halka çağrı yapılmış. İşte kardeşi bir silahlı saldırıdan kurtulduğu için halka bir çağrıda bulunmuş. Bu çağrıda toplanan paralarla inşa edilmiş bir kilise. Dönme dolabının bulunduğu alana geldik. Burası böyle küçük bir Luna Park gibi bir yer. Aslında çok da küçük değil. Aynı zamanda Madame Tussauds'un da yolda tabelaları vardı. Ben ya dedim yakındaysa Erkan'la VMP'lere bildiğim kadarıyla yine girişleri ücretsiz. Yine bir şey yapacağız, soracağız. Onun üstüne tekrar paylaşırım. Eğer dedim ücretsizse VMP'le beraber dedim buraya da bu kadar yakınken girelim diye. MadameTussauds bu şekilde. Hauptbahnhof mavi hatla 18 numarada inince Luna Park'ın olmuş olduğu yere geldik. Dün de Grinzing'den bağda oturduğumuz yerden Luna Park görünüyordu zaten. Evet, VMPS Madame Tussauds'da geçiyormuş. VMPS alırsanız dönme dolabının olduğu Luna Park'a geldiğiniz zaman hemen sol tarafınızda bence Madame Tussauds'a da girin.
Maria Theresa. Hayatının bir kısmı birazcık trajik. Yaklaşık sanıyorum 16 tane çocuğu var. Peş peşe 6 çocuğunu ve eşini su çiçeği ve benzeri hastalıklardan kaybettikten sonra derin bir yasa bürünerekten kendini Schönbrunn bahçelerini yapmaya adamış.
Yolunuz bu tarafa düşerse bence mutlaka Gustav Klimt. İnanılmaz gerçekçi şeyler. Şu an birazdan Klimt hareket edecek <laughs> diye bekliyorum yani. O kadar gerçekçi. Yolunuz düşerse bence mutlaka uğrayın ve burayı ziyaret edin. Hemen bu Gustav Klimt'in olduğu yerde böyle bir tane otomat var. Buraya 2 euro atarsanız size Madame Tussauds ve Gustav Klimt'lı bir hatıra parası veriyor. Luna Park birazcık turlayalım dedik Madame Tussauds'dan çıktıktan sonra. Böyle para atınca işte bir şeyler kazanabileceğiniz şeylerden vardı. Ben geçen gün Japonya videosunu izleyip orada kazananları görünce bir gaza geldim tabii ki. Attık tek 1 euro tek seferde şey, 2 euromuz vardı bizim, 2 euro ile 2 sefer denedim. Yoda kazanmak istiyordum Erkan'a ama olmadı. Bu tuzaklara gelmeyin, düşmeyin bunlara. Avrupa'da kazanılmıyor, Türkiye'deki gibi aynı kazanılmıyor. Sonra hemen bir kadının elinde langos gibi bir şey gördük. Yani bizim pişilerin büyüğü gibi bir şey. Şimdi birazdan gelecek. Üstüne sarımsak soslu ya da aynı zamanda peynir soslu ya da peynir sarımsak soslu olarak yapıyorlarmış. Biz şimdi gelecek sarımsak sarımsak kokmayalım diye sadece peynir soslu olaraktan istedik. Gelecek, bayağı büyük bir şey. Deneyeceğiz bakalım nasıl. Geldi. Böyle orada yarı pişmiş halde herhalde duruyor, tam emin değilim. Bir ısıtıp üstüne peynir falan gibi bir şey koydular sanıyorum. Bir elleyeyim bakayım. Evet, sıcak. Erkan 2 tane de bir aldı. Şimdi deneyeceğiz bakalım nasılmış. Şimdi tadına baktım, böyle bayağı işte büyüktü. Ama bizim bildiğimiz pişilerden. Çok güzel tadı. Görürseniz bence bir yerlerde. Buraya özgüymüş zaten, birçok yerde görebilirsiniz. Deneyin bence. Şimdi dönme dolabının olduğu yere geldik. VMPS yine tabii ki ücretsiz burası. Önce küçük böyle bir tur atabileceğiniz bir yer var. Sonra işte hemen siz bir görevli karşılıyor. İşte diyor fotoğraf çekebiliriz falan ama 20 euro mu 19 küsür euro bir şey. İstiyor musunuz bilmiyorum. İsterseniz çektirirsiniz. Hemen onun sonrasındaysa girişe gelmiş olur. Şimdi bineceğiz biz.
Ben böyle aslında çok yüksek şeyleri sevmiyorum. Biraz yükseklik korkum var. Ama hiç rahatsız edici bir şey yok. Gayet yavaş çıkıyor. Her tarafı kapalı, sadece birkaç hava alması için camı var bu bindiğimiz vagonların. Çok keyifli bir Viyana'ya kuş bakışı bakıyorsunuz. Çok güzel görünüyor manzara.
Viyana Pass'imizin bugün son günüyüz. Zaten yarın buradan ayrılıp Bratislava'ya geçeceğiz. İşte bugün dönme dolaba bindik, çekmiştim. Madame Tussauds'a girdik ve bir de Tuna Nehri'nde bir gezinti yapacaktık. Ama bugün çalışmayan bir günüymüş. O yüzden onu yapamadık. Freud'un müzesine gidelim dedik ama Freud'un müzesi de bugün kapalıymış. Müzelere gelecek olursanız mutlaka internetten günlerini ve saatlerini kontrol ederek bence planlarınızı yapın. Sonra Erkan'ın Schönbrunn'un orada bira içerken lokal kıyafetler için bir dükkan sormuştu. Normalde Stephen Place'ın yanında da var ama fiyatlar orada biraz yüksek, öyle söyleyeyim. Burası daha lokal bir yerde. Fiyatları oraya göre daha normaldi. İşte oraya gittik. Babam bir tane <laughs> şapka istiyordu, ona lokal bir şapkalarından aldık. Erkan'a bir yelek, bir tane de ayakkabı bulduk. Yani normal günlük hayatta da onları kotlarla falan kombinleyebileceği bir şekilde. Ama full bir takım isterseniz de bazı takımlarda indirim var. Ve fiyatlar dediğim gibi diğer tarafa göre daha iyiydi. Bayağı lokal bir yere gitmişiz bu arada. Hiç turist yoktu. Herkes genel olarak daha yerel halktandı. Şimdi de işte ilk gün buraya geldiğimizde benim açlıktan ölmek üzereyken Şnitzel yediğim ve Apple Strudel yediğim yere gelmek üzereyiz. Lugner City miydi burası? Lugner City diye bir alışveriş merkezi var. MediaMarkt'ta bu mikrofonların peşine düştüğüm zaman işte buralarda dolaşıyorduk. Burayı bulmaya çalışıyorduk daha doğrusu. Şu köşe herhalde Erkan orası. İşte burayı o zaman keşfetmiştik. Tam ben ölmek üzereyken de bu az önce bir az sonra göstereceğim yere oturup Erkan bir ev yapımı domates sosis yemişti. Buna da çok beğenmişti. Hemen ben size burayı göstereyim. Alışveriş merkezi burası. Lugner City diye geçiyor. Ben burayı bulmak için daha basit bir yer eminiz olur.
Şu Gasthaus yazan her yere dalabilirler.
Başka yerlerde var mı bilmiyorum.
Gasthaus yazıyor. Herhalde bir şey lokanta demek. Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Hemen size tekrar göstereyim. Bu Lugner City'nin ana giriş kapısı. MediaMarkt'ın falan olduğu yer bu şekilde. Hemen dönüyorum. Onun tam karşısında bu köşede yeşil olan yer. Yolunuz düşerse bu taraflara bence mutlaka uğrayın. Çünkü ben Demel'de dahil Apple Strudel dün mesela Greenzig'de bir lokal yerden aldık. O da fena değildi. Başka yerlerde de denedim. Ama kesinlikle buranın Apple Strudel'i ve Şnitzel'i çok iyiydi. Erkan da sosisi çok beğendi. Ben bugün yine Şnitzel yiyeceğim. O ne yiyecek bilmiyorum. İçeride tekrar çekeceğim. Burası.
Bu şekilde girişi buradan. Lugner City de burası. Hemen yaya geçidinden geçtiğiniz zaman karşı tarafta kalıyor. Karşı mutfak. Bu şekilde. Lokal bir pub dediğim gibi. Şnitzel mesela salatasıyla beraber 14 euro. Biralar küçük boylar 3,5, büyükler 5 euro. Yani büyük dediğim iyi yaşa 50'likler 5 euro. Fiyatlar diğer turistik yerlere göre kesinlikle daha iyi, öyle söyleyeyim. Çoğu yerde şnitzelin yanındaki patatesi ekstra ücretlidir. Zaten Figlmüller'deki falan fiyatları biliyorsunuz 21 euro falan da şnitzel. Artı patatese biz para vermiştik falan. Bu şekilde. Ve bu strudel 4.9 euroymuş. Şu an karşıda şeyini görüyorum. Sonra başka neler var? Çok da anlayamıyorum Almanca. Kola Fanta 3,5 euro öyle yazıyor. Soda 1.2 euro. Böyle taraflara yolunuz düşerse mutlaka bu tip lokal yerleri tercih edin. Biz ne kadar böyle yerlere denk geldiysek birçoğunu açık söyleyeyim, diğer turistik mekanlardan daha çok beğendik. Bu Sturm denen şeyi söylemiş. Dün de bunun biz beyazını oldukça görmüştük. Gençler falan, özellikle lokal insanlar bunu söyleyip yanına işte peynir tabaklarıyla falan takılıyorlardı orada. Bu arada Erkan bunun farklı bir tane versiyonunu gulaş çorbasıyla beraber biliyorsunuz servis etmişlerdi, denemiştik. Bu ondan daha iyi. Aynı şeyse eğer. Böyle çevir aç kapaklı şarap şişelerinde getirdi bunu. Ve tadı hakikaten çok iyi. Burada yazıyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Adı da o. Fiyatını bilmiyorum. Erkan fiyatına bakmadan şey yapmış. Ben her zamanki gibi dark bira söyledim. Dark biracıyım. O gün ben çok ölmek üzere kadar açtım yani. O yüzden hani yediğim birçok şeyi beğenebilirdim. Hani bugün tekrar geldik. Yine aynı şekilde çok lezzetli yapmışlar. Erkan domuz şnitzel söyledi. Ben yine her zamanki gibi tavuk söyledim. Şu şekilde mesela patates salatasıyla beraber mesela bu 14 euro. Fiyatı bence birçok yere göre gayet iyi. Şiddetle tavsiye ediyorum. Arkadaşlar şimdi bir şeyleri yedik çıktık. Yer aynen bu şekilde. Akşam saatlerinde birazcık kalabalıklaşıyor. Rezervasyon oranı yüksekleşmeye başlamış. Ama böyle çok iyice akşam saatine kalmadan gelirseniz bence yer bulursunuz yine de. Biz de zaten yerimiz rezerveydi. Saat 7'de geleceklermiş. Dedi ki biz bir saat oturur kalkarız ki zaten bir saat olmadan hemen bir şeyler yedik, içtik, kalktık. Kesinlikle Erkan'la da tekrar konuştuk. Yediğimiz şeyler çok lezzetli. Lokalin geldiği bir yer, mutlaka tavsiye ediyoruz. Herkese merhaba. Bugün bizim Viyana'daki son günümüzdü. Tekrar buradan geri dönmek için geleceğiz ama yani uzun bir haftanın son günüydü bugün. Bugün Bratislava'ya geçeceğiz. Bratislava için tren ve otobüs garının olduğu Vienna City diye bir yere geldik. Hem otobüsleri buradan kalkıyormuş. Avusturya içerisindeki de. İşte Bratislava, başka neresi var? Budapeşte, Münih falan böyle birçok yere buradan tren ve otobüsler kalkıyor.
Biz tren bilet aldık. Yaklaşık herhalde 1 saat, 1 saat 10 dakika gibi falan sanıyorum bir şey sürecek tren. Tren otomatları var burada QBB'nin. Biz ondan aldık. Tek günlük işte seçenekleri var onun. Yani gidiş dönüşler var, işte birkaç gün böyle kullanılanlar var. Biz tek gün için olanını aldık. Kişi başı 18 euro. Aynı zamanda bu Bratislava'da bugün boyunca toplu taşımada da kullanabileceğimiz bir şeymiş. Sonra bilet aldıktan sonra aşağıda bir alışveriş merkezi gibi bir şey var. Bu arada bayağı uygun fiyatlı güzel şeyler vardı. Bizim çok zamanımız olmadığı için böyle küçük hızlıca bir tur yaptık. Sizin zamanınız olursa bence mutlaka aşağıya da bir göz atın. Bayağı güzel şeyler vardı. Yiyecekten çaya, çaydan kozmetiğe, giyeceğe ve her türlü şey vardı yani. Treni nereden kalktığını bulmak için de aşağıda bunlara baktık biz hangi platformdan olduğu. İlk önce görünmüyordu. Belli saatlere kadar olanlar görünüyor. Şu an bizim trenimiz de görünüyor. Biz 12.45'e bineceğiz. 12A'dayız platform olarak. Buradan bineceğiz. Bu arada şapkamı babam için aldım ben. Dün işte o Erkan'a yelek falan almaya gittiğimiz yerden buldum. 25 euro. Onun da yerini ve linkini vereceğim size. O tarafta yolunuz düşerse kadınlar için de güzel şık kıyafetler vardı. Erkekler için de hakikaten çok şık, normal günlerde de kombinleyeceğiniz şeyler vardı. Daha değişik şapkalar da vardı. Babam böyle bir şey istediği için böyle aldım. Şimdi onun taşıma çantası yok. Kutu gibi bir şey yok. Bize bayağı buradan gezeceğimiz için artık ben taktım bunu. Hem de hoşuma gitti birazcık takayım diye, kullanmış olayım diye hani şey yaptım. Şimdi saat kaç? 12.32. Yaklaşık işte 12 dakikamız falan kaldı. 12-13 dakikamız kaldı. Yine trene binince de sizinle paylaşacağım yolculuğu falan. Bratislava'yı bugün Viyana'da yağmurlu gösteriyor. Allah'tan biz çıktıktan beri yağmur yağmadı. Sabahtan bir yağıyordu, bitti. Bratislava'yı da yağmurlu gösteriyor ve %90 falan gösteriyor. Sanıyorum orası daha yağmurlu olacak. Bakalım, ev tuttuk orada da. Old Town'a hemen yürüme mesafesinde bir evmiş. Bilmiyorum, mesela bu Viyana'da kaldığımız evi biz beğendik. Tren istasyonuna, işte marketlere bayağı yakındı. Treni çözmek <laughs> birazcık tabii ki zaman alıyor. Hala böyle şaşırdık, yanlışlar yaptık falan ama hala da tam çözmüş sayılmayız. Yine Google Map'le bayağı işimizi kolaylaştırdı. Siz de buraya gelirseniz mutlaka bir internet edinin. Bayağı iş görüyor çünkü. Ve çok gezecekseniz dediğim gibi tekrar edeyim, VN Pass'i mutlaka edinin. Onun haricinde şimdi Bratislava'da da kalacağım evi yine gittiğim zaman size çekeceğim. Bayağı uygun bir fiyata tuttuk o evi de. Dediğim gibi Old Town'a yakın bir mesafede, yürüme mesafesinde falanmış. Bilmiyorum, güzel görünüyordu. Saat ama 16'dan önce giremeyecekmişiz oraya. Burada da aynı şekilde 15 falandı. Evlere ve biletlerinize ona göre bence planlarınızı yapın. Birazcık bir yerlerde takılmanız gerekebilir çünkü. Biz yanlış yerlere gittiğimiz için bayağı oyalanmıştık. O yüzden evin <laughs> girişini geçmiştik eve ulaştığımız zaman burada. Orada da sanıyorum öncesinde orada olmuş olacağız ama şehrin içine gitmemiz falan herhalde birazcık sürecek, tam emin değilim. Oralarda herhalde bir kahve içer, biraz oyalanırız, evin girişini çözeriz, buluruz. Yine burada eve şifreli girişimiz vardı. Aynı şekilde Bratislava'da da eve şifreli bir giriş varmış. Bunlar bayağı güzel kolaylaştırıyor işleri. Kimseyi beklemek zorunda, kimseye anahtar emanet etmek zorunda kalmıyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Tren geldiği ve bindiğimiz zaman tekrar çekeceğim ben. Yolculuğu da göstereceğim birazcık. Yol nasıl merak ediyorum ben. Keşfetmeyi, yolda etrafı izlemeyi seviyorum bu tip yerlerde. Salzburg tarafındaki bu arada trenler de iptal edilmiş. Sel gibi bir şey olmuş sanıyorum. O yüzden bir yapım çalışması varmış yolda. O tarafa olan bütün trenler de iptal edilmiş.
Umarım bizimkine bir sıkıntı çıkmaz. Görüşürüz. Trenimiz geldi. Şimdi biz bindik trene. Bu arada rotaları şeyde gösteriyor. Bir tane ekranı var. Parndorf diye bir tane outlet merkezi var. Bir tane Türk abi taksici vardı. O da bize bahsetmişti. Biz gelmeden önce de bazı videolarda bunu görmüştük. Biz bugün oraya da uğrayacağız ama şöyle bir rotamız var. Bratislava'dan sonra biz Hallstatt Salzburg'a gideceğiz. O rota üzerinde arada kalıyor çünkü Bratislava'da ile Viyana arasında bir yerde Parndorf. Bayağı uygun fiyatlı güzel bir outletmiş. Ona da yaklaşık olarak bir gün falan herhalde ayırmak lazım. Çok büyük. Hani ne bulacağız bilmiyorum ama rahat rahat açık söyleyeyim gezmek istiyorum ben. Yani gezmek isteyenler ya da hani günübirlik gidip görmek isteyenler varsa yine buradan biletlerle oraya uğrayabilirler. Çünkü birkaç durak sonra sanıyorum Parndorf diye gösteriyordu. Ben yine paylaşırım sizinle. Hangi durakta? 5. durak falan buradan sonra Parndorf. Yani alışveriş yapmak isteyenler için dediğim gibi. Çünkü başka toplu taşımayla oraya gitmek birazcık zor oluyormuş. Yani otobüs falan gibi şeyler de varmış ama biraz zor oluyormuş. Araç kiralayıp gidebilirsiniz ama araçta günlük işte saatlik otopark ücretleri falan varmış, bilmiyorum. Biz sanıyorum araç kiralayıp şey yapacağız. Çünkü Hallstatt'a falan giderken bize bir araç lazım olacak. Eşyalarımız var oradan oraya Hallstatt'ı çünkü günübirlik yapacağız. Bu eşyalarla hani yapamayız o rotayı. Ve orada bazı köyleri falan da gezmek istiyoruz. Çünkü arada böyle kaleler, şeyler var. O yüzden Bratislava'dan dönüşte büyük ihtimal araba kiralamış olacağız. Ben yine kiralamış olsak onu da paylaşırım. Bu arada Viyana'da yani Avusturya'da araç kiraları Bratislava'ya göre daha yüksek. Biz bayağı onları da inceledik. Bratislava'da daha uygun. Atıyorum yani Bratislava'yı gezmek için bile gidecek olsanız oradan arabayı kiralayıp tekrar rotayı bu tarafa çevirebilirsiniz. Ya da başka nereye gitmek istiyorsanız daha mantıklı olabilir. Bir de şu bilgiyi paylaşmak istiyorum sizlerle. Biz bir günlük işte bilet aldık dedim ya. Bunu zaten iki yöne de kullanabiliyor musunuz? Yani gidiş dönüş diye bir şey yok anladığım kadarıyla. Mesela bir günlük bilet aldınız. Bratislava'yı gezip döneceksiniz. Bu bileti kullanabilirsiniz gün boyunca. Orada toplu taşımalarda falan da geçiyormuş. Yani 18 liraya gidip geliyorsunuz ve oradaki toplu taşımayı da kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Biletleri söylediğim gibi şeyden almıştık, otomatlardan almıştık. Ben internetten de falan buraya gelmeden önce de bayağı bakmıştım. Buradayken de baktım. Tam sitelerini bulamadım, emin değilim. Benim baktığım sitelerde mesela bu fiyatlardan çok daha pahalıydı biletler. Aklınızda olsun.
Bratislava'ya ulaştık. Şimdi trenden indik. Bulunduğumuz yere Uber'le işte nasıl gideriz diye düşündüm. Çünkü burada tren yok herhalde, tren hattı pek şey değil ya da burada yok, emin değilim. Otobüslerle gidebilirmişiz kalacağımız yere. Zaten eve saat 4'te girebileceğiz. Old Town'a 17 dakika falan yürüme mesafesindeymiş. Haritadan baktım ben. Ama valizlerimizde böyle sırt çantamız, bir şeylerimiz var. Onlarla oradan oraya, oradan oraya yapamayacağız. Tekrar taksi, tekrar şey oradan oraya, bunlarla yani eşyalarımızla. O yüzden hemen tren garından çıktıktan sonra karşısında Wien diye bir tane alışveriş merkezi var küçük. Orada bir tane kafe bulduk. Birazcık burada takılacağız. Saat 4'te dediğim gibi girişimiz var. Ona yetişeceğimiz şekilde eve gideceğiz. Eşyalarımızı bıraktıktan sonra Old Town'a geçeriz diye düşündük. Bu arada mesela burası tren garının hemen karşısında bir alışveriş merkezi olmasına rağmen fiyatlar oldukça iyi. Erkan bir tane Pavlova söyledi. Pavlova 1.95. Ve şimdi ben size göstereceğim. Şu. Benimkisi böyle mandalinalı falan böyle bir tane kek gibi bir şey. O da ne kadardı? 2.65 euro. Kahvelerimiz ne kadar Erkan?
Ben 10 euro.
Bilmiyorum yani toplamda şöyle söyleyeyim. Benim double espresso var. Erkan'ın americano'su falan var. 10 euro ödedik. Mesela Viyana en kenar köşe bir yerde de iseniz bu fiyatlardan çok daha yukarıda oluyor. Viyana'ya göre ilk izlenim olarak bayağı ucuz gibi görünüyor. Şimdi Old Town'da falan da kıyaslayacağız. Orası hem turistik bir yer hem şehrin tam merkezi gibi bir şey. Diğer yine lokal yerler bulabilirsek lokal yerlere de bakacağız. Hemen yan tarafta bir tane ben DM gördüm. DM fiyatlarını kıyaslayacağım. Viyana'dakiyle yani Avusturya'yla burası mesela nasıl diye. Birazdan onu da paylaşırım. Şimdi ben pastaya. Bay bay. Şimdi kafede kefirimsi bir şey gördük biz Erkan'la. Şişesi bu. Zinkia Okia diye bir şey yazıyor üstünde. Doğru telaffuz ettim bilmiyorum onların dilinde. Ben kefirimsi bir şey olarak gördüm. Ya dedim ayran ama ayrandan daha yoğun görünüyor. Ya dedim kefirimsi bir şey falan. Bu arada koyun moyun var üstünde işte. Erkan bir çeviriden baktırdı ama tam bir çeviri olmuyor. Koyun sütünden bir şeymiş. Sonra aldık biz onu. Kefire benzer bir şey dedi bize burada kasada duran bey. Sonra ben Google'a yazdım işte bunu. Bunların bir tane peynirleri varmış. Adını unuttum şu an. Onun peynir altı suyundan fermente edilerek kefirimsi bir hale gelen bir içecek türü. Kefir gibi böyle pürüzsüz bir dokusu yok. Açık söyleyeyim. Ben kokusundan da hoşlanmadım. Tadı da bana biraz çok hoş gelmedi. O pütür pütür halini de çok sevdim ama Erkan çok sevdi. Değişik böyle kesilmiş peynirin birazcık sanki ayranın içine katılmış hali gibi böyle değişik bir hali var ama böyle mesela tok tutabilir. Kefirin birçok bakterisini de bu arada içinde barındırıyormuş. Bu taraflarda yolunuz düşerse bence deneyin.